Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda İbn Heysem'e kadar optikle ilgili eserler kaynak olan bilgin Kindî'yi tanıtmaya çalışacağım. Hemen hemen ilmin her dalında eserler veren bir ilim adamıdır. Daha çok fizik, felsefe ve matematik alanındaki hizmetleriyle tanınmıştır. Eski felsefenin İslam dünyasında derli toplu tanıtılmasında büyük emeği geçtiği için kendisine Arap filozofu unvanı verilmiştir. Avrupa'da Akindus lakabıyla tanınan Kindî'nin fizik alanındaki şöhreti neredeyse İbn Heysem'e ulaşmıştır. İbn Heysem ortaya çıkıncaya kadar optikle ilgili eserleri kaynak eser ola gelmiştir. Eserlerinden alınan parçalara bakıldığı zaman onun ilimdeki üstünlüğü açıkça kendini gösterir. İlimlerde o kadar ustalık ve maharetle kalem oynatmıştır ki bundan dolayı Cardona onu dünyanın on iki dahisinden biri olarak sayar. Hayatı. Asıl adı Ebu Yusuf bin İshak olan Kindi sekiz yüz üçte Kufe'de doğdu. Zamanının ünlü ilim merkezleri olan Basra ve Bağdat'ta öğrenim gördü. Abbasilerden Me'mun ve Mu'tasım zamanında eski Yunan eserlerinin tercümeleriyle uğraştı. Bir aralık Mu'tasım'ın oğluna öğretmenlik yaptı. Eski ilimleri özellikle Yunanlardan aktarılan ilimleri bütünüyle öğrendi. Üzerlerinde değerlendirmelerde bulundu. Tenkitlerini yaptı. Kendine mal etmekle kalmadı, İslam dünyasına da aktardı. onuncu yüzyılda matematik ve tabiat felsefesiyle ilgili eserlerde büyük ölçüde onun tesiri görülür. sekiz yüz yetmiş iki yılında Bağdat'ta vefat etti. İlmi kişiliği. Zamanının bütün ilimlerini çok iyi bilen, özellikle fizikteki hizmetleriyle yüzyıllar boyu ilim dünyasına kendini kabul ettiren Kindi, ilimlere birçok yenilikler getirdi. Astronomi, fizik, kimya, tıp, matematik, felsefe, coğrafya ve musikinin ilerlemesinde büyük hizmetleri oldu. Açıların pergelle ölçülmesini geometriye getiren ilk kişi Kindî'dir. Kindi, tıbbı çocukluktan kurtaran ve Avrupa'ya öğreten sayılı doktorlar arasında da yer aldı. Matematiği yalnız fiziğe değil, tıbba da tatbik etmeyi düşündü. Mesela bileşik ilaçlar teorisindeki uygulaması bu denemelerinden sadece birini teşkil eder. O ilaçların tesirini sıcak, soğuk, kuru yahut yaş gibi fiziki özelliklerin karışımındaki geometrik oranlarla açıklıyordu. Cardona da bundan dolayı onu on iki dahi arasında sayıyordu. Fizikteki hizmetleri. Kindî'nin fizikteki hizmetleri asırlarca kendinden söz ettirecek kadar büyüktür. O sıvıların özgül ağırlıklarını hesapladı. Çekim ve düşme konuları ile ilgili deneyler yaptı. Kindi optikle etraflı bir şekilde uğraştı. Müslüman ve Avrupalı bilginler onun bu konuda yazdığı eserlerden çok istifade ettiler. İbn Heysem'den sonra bile kaynak olmaya devam etti. Kindi optikle ilgili eserinde şu konulara yer vermektedir. bir. Işığın düz hat boyunca yayılması. iki. Doğrudan doğruya görme. üç. Ayna vasıtasıyla görme. dört. Mesafe ve görüş açısının görme üzerindeki tesiri ve görme hataları. Kindî'ye göre ışığın yayılması zamanla sınırlı değildir. Görme, gözden koniksi olarak dağılıp genişleyen ve eşyayı saran ışık demeti sayesinde meydana gelmektedir. Diğer dört duygu eşyadan izlenimler edindiği halde görme duygusu eşyayı ani ve fiili olarak kavramaktadır. Kindi optik ilmindeki görüşleriyle Bacon başta olmak üzere birçok batılı bilgini etkilemiştir. Kindi zamanımızdan bin yüz sene kadar önce hava tahminleri üzerinde çalışmalar yaptı. Hatta bu konuda eserler bile verdi. Kindi musiki ilminin öncüleri arasında da yerini aldı. Müzikteki notalardan ilk bahseden kişi odur. Yazdığı bir eserinde notaların nasıl kullanılacağını anlatmaktadır. Onun ortaya koyduğu bu notalandırma usulü, ritim adı altındaki ölçüsü, ölçülü musiki çeşidi kendisinden tam dört yüz sene sonra Avrupa'da Köln'le Franco tarafından yeniden ortaya atıldı. Eserleri. Kindi çeşitli ilim dallarında olmak üzere iki yüz altmış beş kadar eser verdi. Eserlerinden en az on beş tanesi meteorolojiye, birçoğu özgül ağırlığa, gelgite, optike ve özellikle ışığın yansımasına aittir. Ana eseri optiğin dışında en ünlü eserleri şunlardır. bir. Gezegenlerin ters dönüşlerine dair. iki. Yukarıdan aşağıya düşen cisimlere dair. üç. Göğün mavi renkte oluşunun sebebi. dört. Gelgit hakkında. beş. Kitabul Akıl vel Makul, akıl kitabı ve akla uygun gelen. Kindi'nin eserleri hemen hemen bütün Avrupa dillerine çevrilmiştir. Birçoklarının açıklamalı baskıları da yapılmıştır. Kindi'nin felsefi görüşlerini ise Ahmet Serahsi, Ebu Maşer gibi İslam bilginleri sürdürmüşlerdir.